Merhaba arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Keyifli seyirler dilerim. Cemre Arda'dan sürpriz karar. Her şey ortaya çıkınca herkes şaşıracak. Ünlü oyuncu Cemre Arda son dönemde hem kariyeri hem de özel hayatıyla gündemde. Ancak bu sefer herkesi şaşırtacak bir karar aldı. Cemre Arda'nın yakın çevresine, bu benim için bir dönüm noktası, dediği öğrenirken, bu kararın arkasında neler yaşandığı merak konusu oldu. Magazin dünyasında bomba etkisi yaratan bu olay Cemre Arda hayranlarını ikiye böldü. Kimileri onun çok cesur bir karar aldığını düşünürken, kimileri de bunun kariyerini ve özel hayatını derinden etkileyeceğini söylüyor. Peki Cemre Arda'nın aldığı bu şaşırtıcı karar ne? Edinilen bilgiye göre güzel oyuncu hem kariyerinde hem de özel hayatında büyük bir değişime hazırlanıyor. Uzun zamandır düşünülen ve planlanan bir sürecin artık başlangıç noktasına geldiği söyleniyor. Özellikle son günlerde Gökberk Yıldırım'la ilişkisinin gidişatı hakkında çeşitli iddialar ortaya atıldı. Kimileri çiftin ayrıldığını söylerken, kimileri de ikilinin ilişkilerini farklı bir noktaya taşımaya hazırlandığını iddia etti. Ancak Cemre Arda'nın aldığı bu kararın Gökberk Yıldırım'la ilgisi olup olmadığı henüz bilinmiyor. Bazı iddialara göre Cemre Arda, bir süredir Türkiye'den ayrılmaya hazırlanıyor. Yurt dışında bazı projeleri değerlendirdi. Kariyerine yeni bir yön vermek için farklı fırsatları değerlendirmek istediği söyleniyor. Eğer bu iddialar doğruysa, bu karar sadece onun hayatını değil, çevresindeki birçok insanın hayatını da etkileyebilir. Öte yandan Cemre Arda'nın özel hayatıyla ilgili büyük bir adım atacağı konuşuluyor. Bir süredir gözlerden uzak hayatını yeniden şekillendirmeye çalışan güzel oyuncunun herkesi şaşırtacak bir açıklama yapmaya hazırlandığı iddia ediliyor. Gazetelerde dolaşan söylentilere göre Cemre Arda, hayranlarını şaşırtacak bir gelişmeyle gündemde olacak. Birkaç hafta içinde bu karar resmen açıklanacak. Ve herkes gerçeği öğrenecek. Cemre Arda, yakın dostlarıyla bir araya geldiği etkinlikte sakin ve düşünceli tavrıyla dikkat çekti. Çevresindekilere sık sık, bazen değişim kaçınılmazdır, dediği bilinir. Bu sözler, onun hayatında gerçekten büyük bir değişime hazırlandığının bir işareti olabilir. Gökberk Yıldırım'ın bu gelişmeler karşısında nasıl bir tavır sergileyeceği büyük merak konusu oldu. İkilinin ilişkisine dair henüz net bir açıklama yapılmazken, Cemre'nin alacağı kararın doğrudan Gökberk'i etkileyeceği söyleniyor. Cemre Arda'nın sürpriz kararı hayranları tarafından sosyal medyada yorumlanmaya başlandı. Kimileri yeni bir projeye imza atacağını düşünürken, kimileri de özel hayatında köklü değişiklikler yapacağını söyledi. Bir diğer iddia ise Cemre Arda'nın ekranlardan uzaklaşıp kendine vakit ayırmak istediği yönünde. Bu iddia doğruysa hayranları için büyük bir sürpriz olacak çünkü Cemre son birkaç yıldır aralıksız çalışıyor. Bazı kaynaklara göre C.